Evet arkadaşlar, Arduino Bluetooth kullanarak Arduino araba, Bluetooth ile kontrol edilen Arduino arabanın yapılışını en basit bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bu bizim kodumuz olacak arkadaşlar. Kodumuzu anlatalım. Kodumuzda neler var? Bakın kütüphanesi var. Burada bir tanımlama, kütüphaneye girdikten sonra BT bilişim diye tanımlama oluşturduk. Sonra bunu şunları silelim. Hıza gerek yok. Hızı sonraki versiyonlarda anlatacağım. Şurası ileri pin numaralarını giriyoruz. Bağlantıda pin numaralarını giriyoruz. Kaçtı? 11. Geriye de 10'du. O şekilde girdik. Bağlantılarını yaptık şu şekilde. Hızı tamam. Şimdi artık şuradan seri porttan, yani Bluetooth bağlantısı ile veri alışverişi yapabiliyoruz. Kodumuz bu. Arkadaşlar kodumuzu ben sayfanın alt kısmına atacağım, yerleştireceğim. Oradan alırsınız. Geçelim. Geçelim diğer aşamamıza.